Oldum sonra. Burada arkadaşlar dün video atmadım. Abi, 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 yu. Yu ya. Son iki kişi kaldı. Abi çok kasılıyor yani. Ben video çekerken bayağı kasılıyor. Ölüyordum, ölüyordum. Geçtiğim güzel bir tanesi, bir tane güzel. En güzeli gel. Biz bizde bizde bir tane takım olmuş. Bizim takımdan son bir kişi. Ya ben Allah'ını seven var mı bu dünyada? Arkadaşlar geldim. Neyse. Oy. Ottum adamı ha. Öl ölmedi. Adam ölmedi. Ölmüş. Pot. Ya onu ya? Mal ya. Adam mal. Ama bir şekilde adam yok edeceğiz. Adamın kendi yerimden atacağım. Bekle oyunlardan atayım adam. Bekle. Benimle oynamaz. İstemiyorum. Bana ne? Uy. Tam güzel. Tam güzel. Arkadaşlar inemeyeceğiz. Şimdi. Şu hangisi vurmuştu ya? Şöyle şu ve vurdu yani. Ve şu adam vurmuştu. Onlar vurmuştu işte. Abi çok sıcak. Arkadaşlar geldim. Dot. Don don. Aha. Aa. Dün video atamamıştım çünkü e, tablet bozuldu. Tabletim bozulmuştu. Onun için de video atamadım.
Çok güzel ya. Yumruk da var Allah'tan. Ama arkadaşlar değişmiş artık o, size gösteririm birazdan. Ara. Siz gördünüz zaten arkadaşlar, siz gördünüz. Gördünüz. Abi bizim takımdaki senin. Burası bizim takım görüyorsunuz. Evet. Beni canlandır ne olursun, canlandır beni. Ne olursun beni canlandır. Beni canlandırıyor. Canlandır bak, beni canlandır. Beni canlandırın abi, beni canlandırın. Abi beni canlandır. Beni canlandır. Beni niye canlandırmıyorsunuz? Malsınız ya. Öldüm. Hakikaten öldüm. Vurma adama, vurma. Oo, adamın hareketine bak. Bir ara ben suyu almıştım arkadaşlar. Video çekmemiştim o zaman ben biraz. Bak beni canlandırmıyorsun. Sadece sensin. Adam mal ya. Beni canlandırmıyor. Ölecek diye korkuyorum, adam ölecek diye korkuyorum. Ya. Aa. Abuzit'te gol yakacak. Abuzit'te gol yakacak. Ah. Sıkı battı basta. Ah. O kim çalıyor? Arkadaşlar geldim. Biraz sonra. Öl. İko. Komere. Size yer açtım ne güzel şey bana. Ananı! Bak. Ölme malsın lan. Adam mal değil mi arkadaşlar? Adam gitmiyor lan. Daha gitmiyor. Mal adam. Malsın, malsın. Mal adam. Tan tan tar, tar.
No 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 no. Oy çıktı. Daha beş altı dakika oldu, ne ara lan? beş dakika oldu diyecek, altı dakika oldu. Dın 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 dın. Lan ses çıkmadı benden. What is that? Oha ya. Canlandırmaya malsın oğlum. Malsın. Malsın. Adam mı? Lan bak zaten iki kişi kaldı. Abi bak canlandır işte beni. Adam mal. Arkadaşlar size de söyleyeyim mi? Adam beni canlandırmıyor. Mal. Canlandırmıyorsunuz. Canlandırmayın ya. Ben de mallık yaparım. Size. Çünkü malsınız adam. Oha sonunda canlandım be. İki saat canlanmadım ya. Onunu, onunu abi öleceğim, öleceğim. Anne! Ah. Canlandır beni. Beni canlandır. Beni canlandır. Beni can. Beni canlandır. Aha orada, orada. Hadi canlandır be. Mal. Mal. Mal canlandırmıyor. Oğlum zıplasana. Artık canlandır ya. Adam. Iıı, kazandık. Hak kazandı. Hak kazandı. Yedi dakika olmuş. Yedi buçuk dakika. Dan. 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 Ya bak duracaksınız beyler. Koşup böylesi. Anladınız mı arkadaşlar? O zaman sizi sinir eden birisi bir gideceksiniz ve eve eğleneceksiniz. Ve mal gibi eğleneceksiniz. Lan ben mi kazandım ya maç? Lan ben neredeyim? Anne ben neredeyim? Keşke bu ben olsaymış. Bulunmaz almış. Ben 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 ben. Artık rastgele oynayacağız. Anladınız, rastgele oynayacağız.
Allah'ım ne olur su kay kaydırağı çıksın. Allah'ım ne olur su kaydırağı çıksın. Ne olur. <laughs> Amin. İnşallah su kaydırağı çıksın. Ah! Saat olmuş. Saat onu kırk sekiz geçiyor. Bunda video. Siz başka bir saatte izleyeceksiniz bu arada videoyu. Başka bir saatte adamlar da bilmiyor. O zaman da saat. Ben o zaman iki yüz milyon saat önce bir video atıldı. Yani dokuz yüz milyon yıl önce. Yani Yiğit. Ananı oğlum kimse kazanmasın, kazanmasın kimse. Aga. Korkuyorum. Anne. Anne. Çekil lan yorumlar. Çekil. Çok. Oh. Lan sen kim alacaksın? Abi bizi. Oh. Koştur. Ananı oğlum mal. Ananı aldı. Hadi Yiğit. Yaparsın Yiğit. Ya mal Yiğit ya. Yapamazsın Yiğit. Malsın Yiğit ya. Malsın. Bana ne lan? Ben malım. Al. Al birazdan birkaç kişi kazanacak ya. Ben yapmıyorum yani, bırakıyorum. Abi ben bırakacağım Stuble Guys'a. Ana abi on beş beş ben de ne lan diğer videoda. Dinozor geldi, kaçın. Buradan kaçın. Kaçın. Ben malım. Herkesi ittiririm. Ve mallık yaparım. Ben bir malım. Herkes maldır. Ben de mallık yaparım. Ben bir malım. Mallık yaparım. Ben aslında malım. Ben bir malım. Ben bir. Abi yumruk nerede? Yumruk için yüz elli beş tane gerekiyor. O zaman bizim çark çevirmemiz gerekiyor. İnşallah açalım yumruk. Yumruk istiyorum. Herkesi dövmek istiyorum.
Hadi be. Yetenek yeteneği gel. Oha. Güzel geldi. Güzel. Şunu koy. Güzelsin abi. Abi jelibon yesim geldi. Aa, jelibon suyu. Ben bir malcı. Ben bir salak. Geldim. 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 Hadi be, yetenek jetonlu özel çıkıyordu Allah'ın. Neredeyse özel çıkıyordu. Döne döne abi. Döneye döneye bitmez. En baş. Bir kere daha yap. Sakın sığ harfi çıkmasın. Aman diyeyim sığ harfi çıkmasın. Yoksa en baştan başlamış olsun. Aman diyeyim sığ harfi çıktı. Aa. Stumble Guys. Stumble Guys. Bugün Stumble Guys. Ses değiştirecek değil mi lan? Sizin için ses değiştirecek değil mi?